Peki Alex, nasıl oldu çıkmak dostum? Yani 8 yıl oradaydın uzun bir süre sonra.
Ama ben çıkmadım, kovuldum değil mi?
E ama böyle çıktı. Bu kopuş senin için nasıl oldu? Bu çıkış sıkıcı mıydı?
Aa, evet. Korkunç değil mi? İşte korkunç çünkü bir sebebi yoktu değil mi adamın? Cumartesi günü oynadım normalde. Cumartesi günü bir maç yaptık. Maçı kaybettik. Bu normal, bunda hiçbir saçmalık yok. Pazar günü normal bir antrenman vardı. Pazartesi günü kendimi tanıttım ve adamlar dedi ki 20 yaş altı takımıyla antrenman yapacaksın. İşte dedim ki yani 20 yaş altı olmaz. Ve o zaman başkanla konuş ya dedim. Tamam, başkanla konuşacağım. Başkan döndü ve dedi ki adamım bu antrenörün istediği gibi ya da yolları ayırıyoruz. Dedim o zaman yolları ayıralım. Ama ben hikayeyi senin için özetliyorum. Çünkü aslında son 3 yılda var olan küçük tartışmalardı. Ama öyle bir olay yok. Haha, bu oldu ve gidiyorsun.
Tamam. Ama bu süre zarfında hep aynı teknik direktör müydü?
Son 3 yıldır Türk bir antrenördü.
Ve bu tartışmalar onunla mı yoksa yönetimle mi oluyordu?
Hayır, asla yönetimle tartışmam olmadı.
Tartışma onunlaydı.
Ve ayrıca o da değildi.
Anladım.
O burada konuşurdu, ben dinlerdim, bazen ona söylerdim. Hiçbir şey ki
Bir kavga değildi. Tartışma böyle şeyler olur der. Yani böyle değil, şöyle yap.
bir karar aldılar. Dedim ki ya tamam, sadece Junior'la antrenman yapmayacağım.
Evet, hayır, orası zor. Ama şöyle tabii ki işte bir devirden sonra ayrılmanın birçok yolu var diyelim. Ve bugün onlarla olan ilişkin çok iyi. Değil mi? Yani şey gibi Fenerbahçe ile her zaman iyiydi. Değil mi?
Onlarla kim?
Sorun antrenörleydi ama şeye Fenerbahçe ile. Her zaman onlarla, taraftarlarla gayet rahat ayrıldı.
Hayır hayır, taraftarla hiçbir şey yaşamadım hiç.
Çünkü düşünüyorum da bilmem acaba bir şey derler.
Hayır hayır hayır, benim sorunum çok basitti dostum. Antrenör bir karar aldı, başkana iletti ve başkan da onayladı. Yine de tekrar söylüyorum, ben sadece hikayeyi özetliyorum. Bu başkan 2 yıl hapis yattı. Eski başkanın kulübü yöneten bir kardeşi vardı ve aralarında sorunları vardı. 2 yıl önce de anlattığım gibi. Teknik direktör beni yedek kulübesinde bırakmaya çalıştı ama başaramadı. Çünkü sahaya girip onun lehine işlerimi yapıyordum. Yani şöyle, bu teknik bir karardı antrenörün. Bugün ona sorsanız belki cevap verebilir. Bence zor çünkü benim bir disiplinsizlik eylemim yoktu. Onun aleyhine bir şey yapmamıştım. Farklı bir şey yapmamıştım. Tek kabul etmediğim şey 20 yaş altı takımıyla antrenman yapmaktı. Dedim ki hayır, 20 yaş altı takımıyla antrenman yapmam için bir sebep yok. Kendimi bildim bileli bu tür bir tutumu sadece bir disiplinsizlik nedeniyle alırsınız. Hiçbir disiplinsizliğim yoktu. Ve mesela ben eğer öğleden sonra başkanla konuşursam derim ya tamam sorun yok, gençlerle antrenman yapacağım. Belki orada 2-3 gün gençlerle antrenman yapardım ve bu durum tamamen değişirdi. Ama ben de artık sallıyorum.
Tamam bir saat.
3 yıl geçiriyorum. Çeşitli küçük şeyler dedim. Tamam, burada bitirdik.